Bugün P S P emülatörü nasıl kurulur onu göstereceğim. İlk önce Play Store'dan P S P'yi indiriyoruz. Emülatör. Buradan bunu indiriyoruz. Sonra Google'a gidip buradan bu siteye giriyoruz. Hı. Tamam, açıldı. Buradan istediğimiz bu oyunu indiriyoruz. Şu çarpı save yapıyoruz. Ve burada sekiz saniye bekliyoruz. Hı. İyi kart. Evet, C D kartı indiriyor şimdi. Ben daha önceden indirdiğim için, e, buradan göstereyim. Hı. Buradan P S P. Ben buradan daha önce oyunları indirdim. Onu söyleyeyim. Dosya indirilince dosya üzerine basıp onu çıkarta basacaksınız. Sonra da, e, istediğiniz bir klasöre atacaksınız. Şimdi P S P'ye girelim. Evet, buradan aça basalım. Evet, buradan istediğimiz dosyayı seçebiliriz. Kullan, izin ver. Evet. Şimdi mi buna girelim. Evet. Start. Evet, save almak için de buraya basıyoruz. Buradan kaydet falan var. Ayarlarda çözünürlüğü değiştirebiliyoruz. Kontrolleri de düzenleyebiliyoruz. Böyle istediğiniz gibi falan. Evet, devama basalım. Şimdi çıkalım buradan. Evet, bugün P S P emülatörü nasıl kurulduğunu gösterdim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim.